Neredesin sen bakayım? Ha? Neredesin?
Buradayım komutanım, işteyim ya, malzemeleri alıp geldim.
Ee, hala bitmemiş kafes. Dalga mı geçiyorsun yoksa ha?
Yok komutanım, çalışıyorum. Suzi de şahit. Suzi'ye sorun.
Ne Suzisi?
Albayın Suzi'si.
Sus! Terbiyesiz. Sen kim? Albayımızın güzel kızına ismiyle hitap etmek kim?
Ben soruyu baştan alabilir miyim komutanım? Kim kimi anlamadım vallahi.
Hadi hadi. Başla kafesi yapmaya. Sana bir saat süre.
Askerliği on yılda bitiremedik be komutanım. Şu canım kafesi bir saatte mi bitireceğiz? Zanaatı konuşturmazsan. Şimdi nasıl sever ki bu hayvan bu kafesi ya? Boş ver oğlum Hamza. Askersin sen, asker kal.